Edinilen bilgilere göre AK Parti ile M H P arasındaki seçim işbirliğinin her iki partinin seçmen tabanından da destek geldi. Cumhur İttifakı'ndan memnuniyet düzeyi sorulduğu kamuoyu yoklamalarında AK Parti seçmeni yüksek bir oranda ittifaka destek verirken M H P seçmeni destek konusunda AK Parti'nin gerisinde kaldı. Ancak her iki parti tabanının da destek oranının birbirine yakın olduğu ifade edildi. AK Parti'nin yaptırdığı anketlerde ayrıca uzun zamandır ekonomik problemler ilk sırada yer alıyor. İşsizlik, geçim sıkıntısı ve enflasyon başlıkları altında toplanan ekonomik problemlerin diğer problemlerle arasındaki makasın açıldığı belirtiliyor. AK Parti kurmayları daha önce Türkiye'nin en önemli problemi nedir diye sorulduğunda genellikle terör çıkardı. Şimdi terör konusu ikinci sıraya geriledi. İlk sırada ekonomik problemler çıkıyor. Elbette bunun sahaya yansımaları olacaktır. Ama bu yansımayı en aza düşürmek için bir politika üretilecek dedi. Kamuoyu yoklamalarında kararsızların oranının da yüzde yirmi yirmi beş bandında olduğu görüldü. AK Parti kurmayları bu oranın yüzde sekiz on civarındaki bölümün sandığa gitmeyi düşünmediğine dikkat çekerek sandığa gitmeyecek bu seçmen kitlesinin büyük bölümü aslında AK Parti seçmeni. Kararsız dediğimiz kitle bir şekilde sandığa gittiğinde kararını vererek oyunu kullanıyor. Ama sandığa gitmeyi düşünmeyenlerin oranı ilk kez bu kadar yüksek çıkıyor. Ana hedef bu kitlenin sandığa gitmeme gerekçelerini ortadan kaldırarak oy kullanmalarını sağlamak olacaktır değerlendirmesini yaptı.